Hala. Hala yoksa Alpay buraya mı geldi? Siz nasıl, nasıl olur?
Kızım ablasıylandı. Parka gideceğiz dedi. Anan haberi var mı dedim. Ben anama haber ederim dedi.
Hala yok işte, biletleri göndermiş, şu anda götürüyor oğlumu, resmen kaçırıyor şu anda.
Mahmut.
Allah'ım yardım et. Şunu Alpay, aç şu telefonu.
Açmayayım şerefsiz.
Meşgule atıyor abi.
Mahmut bir baksana.
Ya dur Kadriye.
Allah'ım yardım et.
Mahmut dedim.
Ya dur Kadriye, dur. Melek, nasıl gideceğimiş bu? Ne zaman gideceğimiş?
Ya bak işte bak. Ya biletleri almış göndermiş diyorum, anlamıyor musunuz? Şu anda götürüyor oğlumu. Ben buna izin veremem abi. Bir şey yapın ne olur, yardım edin.
Melek bu uçak gidiyor ya. Biz bu uçağa yetişemek. Bu uçağın kapılarını bile kapatmışlardır Melek. Nasıl gidecek?
Ben ne yapayım peki abi? Ben burada mı bekleyeyim? Benim çocuğumdan süt kuzusu yapmayın ne olur. Bana yardım edin, bir şey yapın.
Allah seni bildiği gibi yapsın Alpay.
Merhabalar. Tamamdır.
Ne yapacağım ben anneme nasıl söyleyeceğim ben ne yapacağım? Çok ben.
Defne.
Ne yapacağım ben?
Defalarca anons yapmışlar. Yani bir gelen duyan olsa çoktan getirirdi diyor güvenlik. Çıkmış olabilir parktan.
Nasıl ya?
Bence polise haber verelim.
Ne polisi, ne polisi Ömer, ne polisi. Ben anneme söyleyemedim daha polise nasıl haber vereceğiz? Ben anneme nasıl diyeceğim Seyit Ali yok diye Ömer bir sor. Bir çocuğa sahip çıkamadım ya, kafayı yiyeceğim.
Ya ben ver ben Melek ablayla konuşayım, anlatayım durumu ha. Anlat.
Olmaz, olmaz. Benim annemle konuşmam lazım. Telefonda söyleyemem böyle bir şeyi. Eve gitmem lazım benim Ömer, eve gitmem lazım ne olur.
Tamam gel götüreyim seni gel.
Ay Seyit Ali neredesin?
Ya Melek niye anlamıyorsun sen beni? on dakikası var uçağın. on dakikada imkanı yok, yetişemeyiz buna biz. Ya uçağın kapılarını bile kapatmışlardır diyeyim sana. Ya gidiyor uçak, yetişemek biz buna.
Ne biliyorsun? Nereden biliyorsun? Belki rötar yapacak, belki bir şey olacak, bir mucize olacak Allah'ım. Ben gidiyorum. Gidiyorum ben.
Ya bırak gitsin. Bırak gitsin, karışma sana ne?
Ya Kadriye laf mı senin bu ettiğin? Laf mı bu?
Abi gelmiyor musun?
Mahmut, arabayı hazırla. Torunu almaya gidecek.
Geleyim Melek.
Ben de geleceğim.
Yok abla, sen kal. Çocuklar geldiği zaman burada da akıllı uslu birileri olsun.
Beni merakta bırakmayın. Haber edin.
Alpay kapatmış telefonunu abi, ne olur hızlı sür.
Melek ben bu arabaya kanat taksam abi biz gene de yetişemeyiz bu uçağa, ben sana söyleyeyim onu.
Ya belki gecikme bir şey olur abi, ne olursun. Ne kadar kaldı?
sekiz on dakika oradayız.
Ne işi var oğlan o adamın? Konaktan gelip nasıl aldı? Uçağa bininceye kadar hiç kimse görmedi.
Ya ablasıylaydı, ben daha yeni konuştum. Çocuğumun sesi çok mutlu geliyordu. Parka gitmişler, top oynuyordu.
Ha, o zaman ablası verdi herife oğlanı.
Hayır yapmaz. Yapmaz öyle bir şey.
Ne arıyor?
Defne aç.
Açamam, açamam.
Defne bak iyice endişelenecek.
Ya ben açıp nasıl söyleyeyim Ali'yi? Kaybettim Ali'yi, bulamıyorum diye ya. <laughs>
Ta- tamam ver ben konuşayım, ben anlatayım durumu ha.
Olmaz, telefonda söyleyemem ki böyle bir şeyi.
Yok Defne de açmıyor.
Ya babasıyla beraber gitmiş olmasın o Melek.
Olur mu olur.
Demeyin ne olur demeyin.
Pardon, pardon.
Benim İstanbul uçağını yakalamam gerek.
O pistte şu an kalkmış olabilir hatta.
O durdurmamız gerek.
Uçak gitmek üzere, gidemezsiniz, yasak, bırakamam.
Lütfen bana yardım edin. Oğlum için de, çok küçük çocuğum için de ne olur yardım edin. Abi.
Ya bırak gitsin Allah aşkı için, bırak gitsin. Hadi git sen git.
Lütfen.
Ya babası ha, anasından habersiz çocuğunu götüreyim.
Abi.
Ya baksa ben alıp geleceğim onu sana.
<laughs> Uçağı durdurun. <laughs> Uçağı durdurun. Yardım edin. Oğlum, oğlum, oğlum içinde. Yardım edin oğlum içinde. Çok küçük çocuğum içinde durdurun.
Elimde değil abi, bırakamam, yasak.
Ya alayım geleyim ben sana onları, yapma. Allah aşkı için idare et bizi.
Abi.
Sağ ol delikanlı.
Melek. Melek. İyi misin?
Gitti gitti yavrum. Gitti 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 gitti. Abi o ben, ben öldüm. Öldüm abi öldüm. Bu olmaz. Ne olur bir şey yapın, ne olur bir şey yapın. Bırakmam çocuğumu ne olursun.
Melek hırpalama kendini, yapma böyle.
Abi.
Ya hadi gel otur şöyle gel.
Ben öldüm abi, ben öldüm. Oğlum gitti.
Ya alacak Seyit Ali, alacak. Ya alacak Seyit Ali, tamam Melek yapma böyle. Hadi gel.
İstanbul'a gidelim. İstanbul'a yetişelim. Aktarmayı yakalayalım abi. Yetişiriz gidelim.
Ya baba.
Yakalarız abi. Yürü bırak.
Ya baba bir şey yapsana.
Abi bırak, bırak. Ah! Ah!